Herkese selam. Bugün size farklı bir meze yapacağım. Adı buyurdi. Daha çok Yunanistan'da yapılan bir mezedir. Fakat asıl tarihi Osmanlı'ya dayanmaktadır. Malzemelerimiz acı biberimiz var. Beyaz peynirimiz ve biraz kaşar ekledim. Domates, zeytinyağı ve dağ kekiğimiz var. Tabi güveçle. Ben malzemeleri karıştırıp 200 derecede ısıttığım fırında 15-20 dakika pişireceğim. Evet, biraz da karabiber atıyorum. Çok yakışıyor çünkü. Dağ kekiğimi ilave ediyorum. Ve zeytinyağı. Karıştırıp güvecimize yerleştirip fırına vereceğim. Evet, güvecimize yerleştirdik buyurdilerimizi. Biraz da üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Bu şekilde. Fırına veriyorum. Evet, 15 dakika pişti buyurdumuz. Mis gibi kekik kokuyor. Deneyenlere afiyet olsun.